Uçsuz bucaksız zengin bir hayal gücü, farklı değişik bakış açıları, geniş kelime dağarcığı. Edinilmesi mümkün olan özellikler ama çok da kolay değil ve tüm bu özellikleri kazanıp güçlü bireyler olmak da mümkün. Belki de bir çocuğun güçlü bir birey olmaya giden yolda edinilmesi gereken özellikler sözünü ettiklerimiz ve işte bu yolda en etkili araç da okumak, edebiyat. Çocuk edebiyatı çok değerli bir kaynak. Şimdi çocuk edebiyatının usta kalemlerinden Günebakan'da yine çok değerli bir ismi ağırlıyoruz. Sizlerle buluşturacağız. Hem kitaplarını hem çocuk edebiyatını, yazma serüvenini ve öğretme serüvenini konuşacağız. TRT radyolarının dinleyicilerinin hiç de yabancı olmadıkları bir isim o. Mavisel Yener bugün Günebakan'ın ilk konuğu. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım, size ve Günebakan dinleyicilerine sevgilerimi iletiyorum.
Biz de aynı şekilde sevgiyle selamlıyoruz sizi. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Mavisel Yener, evet, TRT radyolarının dinleyicilerinin özellikle İzmir Radyosu'ndan hiç de yabancı olmadıkları bir isim. Bir diğer taraftan öyle üretken bir kalem ki çocuk edebiyatında hakikaten şöyle bir kitaplara bakınca inanamadım, hangisi en son, hangisinden başlasak diye konuşurken ne kadar çok kitap var. Ne kadar zaman oldu çocuk edebiyatında yazma serüveniniz diye sorayım öncelikle.
25 yıl oldu Ebru Hanım. Evet.
Evet. TRT İzmir Radyosu'nda programlarınız vardı. Oradan hatırlarlar dedik dinleyicilerimiz. Mavi Sözcükler, Mavi Mektuplar sanıyorum, değil mi?
Evet, Mavi Mektuplar'da, Mavi Sözcükler'de birlikte olmuştuk sevgili dinleyenlerle.
Evet. Çok önemli çocuk edebiyatı. Az önce bahsettiğimiz gibi hayal gücünün gelişmesinde, çocuğun sözcük dağarcığının genişlemesinde, zenginleşmesinde, okuma serüveninin başlangıcında, dünyayı algılamasında, öyle değil mi? Neler söylersiniz?
Çocuk kitapları, çocukların ilk karşılaştıkları sanat eserleri.
Hı hı.
Sizin de dediğiniz gibi çok önemli. Toplumun kültür ve medeniyet seviyesinin yükselmesi, estetik algının, toplumda estetik algının, duyarlılığın gelişmesi için bireyin bütüncül olarak gelişmesini amaçlar kitaplar ve bu nedenle aslında önemli. Edebiyatla tanışan bir insan, duyarsız olmayan ve edebiyatla dünyayı algılayan, farklı bakış açılarını tanıyan, düşünen, yorum yapan bir birey haline geliyor. Ve bu bakış açısıyla çocuğun erken dönemde çocuk edebiyatıyla tanışması, farklı bakış açıları edinerek kendine, hayata, topluma yönelik algısının oluşmasında ve gelişmesinde çok çok önemli. Çocuk kitapları çocuğun dil evreninin temel taşlarını koyan etkenlerden bir tanesi.
Hı hı.
Ve onun dil gelişimi evrelerini biz yazarlar olarak, bilimsel olarak ortaya koyan veriler ışığında incelemeliyiz. Dilimizin bütün anlatım olanaklarını, Türkçemizin, o güzel Türkçemizin bütün anlatım olanaklarını kullanarak çocuklara seslenmeliyiz. Çünkü küçük yaşlarda kazandırılacak dil duyarlılığı sağlıklı bir gelecek oluşturmak için gerekli.
Sonra bilim insanları şöyle bir şey de söylüyorlar. Öykü ya da masal dinleyen çocukların, yani yalnız kitap okumak değil, kitap okunulan çocuk, yani okuma yazma bilmiyor olsa bile öykü ya da masal okursak ya da anlatırsak onların iletişim becerilerinin, bu tür çocukların iletişim becerilerinin daha hızlı geliştiği kanıtlanmış.
Evet.
Dil çocuğun evrenini ışıklarken bir yandan onun düşünce dünyasını, düş dünyasını genişletiyor, ufukları açıyor. Satırlar arasında gömülü olan o sihri bulma mutluluğunu yaşatıyor.
Hı hı.
Ve böylece çocuk okumaya sarılıyor, okumayı daha çok sevmiş oluyor.
Hı hı.
Ve hani şunu da eklemek lazım belki, bir kitap sadece bir kitap değildir. İçinde bir yaşam, bir kültür taşır, bir dünya taşır.
Bir dünya barındırır. Evet, evet.
Çocuğu sanatsal, felsefi, analitik, ahlaki, farklı düşünme biçimlerine çağırır ve çocuğun gelişimine doğrudan etki eder.
Ve hatta yaşamın içinde zorlandığı, bocaladığı, karar vermekte güçlük çektiği alanlarda da ona yoldaşlık eder, arkadaşlık eder, öyle değil mi?
Kesinlikle sorunların çözümünde ona yardımcı olur. Empati yeteneğini artırabildiği için kendisini başkalarının yerine koyabilir.
Hı hı.
Hem başkalarının sorunlarını çözmekte hem kendi sorunlarını çözmekte. Çok dediğim gibi o kadar çok yönlü kazanımları var ki kitap okumanın.
Evet.
Hani sadece bilgi ya da okuma hızlanması falan gibi böyle bir iki çok klasik sözün dışında şeyler söylemek lazım kitaplarla ilgili ve burada onu vurgulamak istedim ben de.
Hı hı. Kesinlikle haklısınız. Biz Mavisel Yener'in de çocuk edebiyatına geçiş serüvenini merak ediyoruz açıkçası. Ege Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinden mezunsunuz. Bir diş hekimisiniz aynı zamanda. Edebiyata olan ilgi nasıl gelişti? Pozitif bilim eğitimi alırken sonrasında da 25 yıl dediniz çocuk edebiyatında varlığınız hakikaten müthiş bir süre. Cumhuriyet Gazetesi Kitap Eki'nde çok uzun zaman, 15 yıl sanıyorum, çocuk ve gençlik edebiyatı üzerine yazılar yazdınız. Farklı dergilerde yine öyküleriniz, yazılarınız yayımlandı. Radyoda yaptıklarınız hakeza öyle, tiyatro oyunlarınız var. Radyo tiyatroları yazdınız. Ayrıca devlet tiyatrolarında sahnelenen oyunları yazdınız. Edebiyata olan ilgi nasıl şekillendi?
Ebru Hanım, aslında çok klasik olacak ama çocuk yaşlarımda okumuş olduğum kitaplar beni çok etkiledi.
Hı hı.
Ve ben de onları okudukça ben de öyle kitaplar yazmak istiyorum hevesiyle aslında ilk bu ilgiyi duymaya başladım.
Evet.
Aslında diş hekimliğinden çok çok öncesinde zaten ben yazıyordum. Yazmayı çok seven bir çocuktum ve tabii ki okumayı çok seven bir çocuktum.
Diş hekimi olmam aynı zamanda bana çok şey kattı. Çünkü çok yönlü düşünebilmeli bir yazar.
Hı hı.
Çok farklı yerlerden beslenebilmeli. Ve bana bunu sağladı diş hekimi olmam. Hani biraz da ironik olacak. Dili her ikisi de koruyor. Hem diş hekimi çalışırken dili korumak zorundadır, hem de yazar dili korumak zorundadır. Böyle de bir ortak yanı var bana göre.
Çok doğru. Gerçekten. Evet, hiç düşünmemiştik.
Evet.
Hiç aklımıza gelmemişti. Çok doğru.
Evet. Şimdi tabii ben çocuk edebiyatıyla başladım ve öyle devam ettim.
Evet.
Yetişkinler için yazmış olduğum çok az kitap var. Çocuklara seslenmeyi daha çok seviyorum galiba.
Hı hı.
Girişimci çocuklar, duyarlı çocuklar, yaratıcı çocuklar yetiştirmek istiyorsak bütün şartlanmalardan bir kere kendimizi öncelikle kurtarmamız gerekir ve ben de bunu yapmaya çalışan birisiyim.
Hı hı.
Bir kitabı yazarken hep şunu kendime sorular sorarım. Şunları sorarım. Derim ki işte bu kitap içinde bir yaşam, bir kültür ifadesi taşıyacak mı?
Hı hı.
Farklı düşünme biçimlerine çağıracak mı çocukları? Neden sonuç ilişkisi kurmalarını sağlayabilecek mi?
Hı hı.
Dil becerilerini geliştirecek mi? Duygusal ve sezgisel algısının gelişmesine katkıda bulunacak mı? Kendisini tanıyabilecek mi? Çevresini tanıyabilecek mi? Sanat duyarlılığını geliştirecek mi? Ve tabii ki en önemlisi de bu kitabı sevecek mi? Yüreğinde iz bırakacak mı?
Evet.
Okuma sevincini çoğaltacak mı? Eğer bir kitap için bu soruların yanıtı evetse o zaman ben o kitabımı yazmaya karar veririm, o kurguyu yapmaya karar veririm ve ilk adımı atarım. Sevgili Sezer Özlü'nün çok güzel bir cümlesi var. Onu tekrar etmek isterim burada.
Hı hı.
Yazmak kendi sınırlarımız içinde sınırsızlığı kurmaktır diyor Sezer Özlü.
Ne kadar güzel bir cümle. Bir kere daha tekrarlayalım mı?
Eğer tabii yazmak kendi sınırlarımız içinde sınırsızlığı kurmaktır.
Hı hı. Evet.
Eğer okura bu sınırsızlığı fark ettirebiliyorsam da yazar olarak onun hayal gücünün elinden tuttum demektir. Ve ben onun hayal gücünün elinden 25 yıldır tutmaya çalışıyorum.
Harikasınız. Aslında tam da formülü verdiniz. Bir çocuk hangi özelliklerinden dolayı bir kitabı sever, bir kitabı tercih eder, bir kitabı okur diye soracaktık. Siz anlattıklarınızla cevapladınız. Bu belirsizliğe karşı başka türlüsünün mümkün olabileceğini düşünme kabiliyeti çok önemli. Özellikle içinde yaşadığımız günlerde bir kat daha önem kazandı. Çocuklar için de bu kabiliyetin gelişmesi çok önemli. Esnek düşünebilme kabiliyeti, değil mi? Özgür olduğunun, sınırlarının sonsuz olduğunun farkına varmak, işte o hayal gücünün zenginliğinin gelişmesi adına.
Evet.
Çocuk edebiyatının da buna hizmet ettiği şüphesiz.
Tabii, tabii.
Bu anlamda çocuk da galiba öyle kitabı tercih ediyor. Yani onu içine alan.
Çocuklar da tabii. Evet.
Alo?
Onu içine alan,
Ha, tamam, kesildi zannettim, tamam.
onun belleğinde iz bırakan. Şimdi okumak dedik ama her kitabı da okumaktan hoşlanmıyor. Eminim bizi dinleyen ebeveynler arasında yani ben çok uğraşıyorum çocuğum kitap okusun diye ama maalesef çok da hoşlanmıyor kitap okumaktan diye yakınanlar olabilir. Belki doğru kitaplarla mı buluşturmuyoruz ya da doğru yöntemleri mi izlemiyoruz çocuğun okuma serüvenini geliştirmek adına?
Çok önemli bir konu bu. Benim de çok sık duyduğum bir şey. İşte çocuğum kitap okumuyor, neden okumuyor?
Hı hı.
Şimdi çocukların okuyabilmeleri için, bir kitabı sevmeleri için bir kere her şeyden önce kendilerini özgür hissetmeleri lazım. Biz çocuklara kitaplarını seçme özgürlüklerini vermezsek, onların bir kitabı beğenmeme hakkını gasp edersek ya da onların bir kitabı istedikleri gibi anlamasına engel olursak, yani bir kitap, bu kitaptan şunu öğreneceksin, bu kitap sana şunu anlatacak gibi çocukları sınırlarsak, yani kitap okuma sürecinde onların özgürlük alanına girip fazla müdahaleci olursak, hani bir anlamda kitap polisi yaparsak, onlardan kitapları sevmelerini bekleyemeyiz.
Hı hı.
Eğer çocuk kendini özgür hissediyorsa bir kitabı okurken, o zaman bireysel özgürlüğünün güzelliğinin tadına varacak. Sevecek o kitabı. Seçme özgürlüğünü eğer vermezsek daha çok sevecek o kitabı. Kendi seçtiği kitabı daha çok sevecek çocuk.
Hı hı.
O nedenle bu özgür alanı biraz onlara bırakmamız lazım. Onların ilgi alanlarına göre kitap vermemiz lazım. Yani diyelim ki okul öncesi bir çocuk eğer uçaklardan hoşlanıyorsa bırakın onları hep uçaklı kitaplar alın bir süre.
Evet.
Önemli olan öncelikle çocukların o kitapla sevgi iletişimini, bağ kurması, tabii sevgi bağını kurması önemli olan.
Bir bağ kurması. Evet.
Daha sonra okuma alışkanlığı.
Hatta bazen çocuk aynı kitabı tekrar tekrar okur. Aynı kitabı tekrar okumak ister, değil mi? Onu da çok engellememek mi lazım?
Kesinlikle engellememek lazım.
Hı hı.
Dediğim gibi özgür bırakalım. Nasıl ilişki kurmak istiyorsa öyle kursun kitaplarla. Bırakın altını çizerek mi okuyacak, yanına resim yaparak mı okuyacak, ya da sizin dediğiniz gibi defalarca mı okuyacak? Bırakalım birazcık onun tadını çıkarsın. O kitapla olan o sıcacık bağını arasına biz girmeyelim.
Hı hı.
Çocukla kitabın arasına çok giriyoruz galiba biz ebeveynler.
Evet. Aslında pek çok konunun arasına çok giriyoruz galiba, öyle değil mi?
<laughs>
<laughs> Hep bir didaktik olma çabamız var. Hep bir şeyler öğretmek, eğitmek, yol göstermek. Onu bir bıraksak onlar kendi yollarını güzel güzel bulacaklar. Kendi tercihlerinin farkına varacaklar.
Yani dediğim gibi hani yanlış yapma hakları da var.
Evet.
Hepimizin var. Bırakalım o yanlışı yapsın. O kendine göre kitabı, kendi sevdiği yazarı seçebilecektir zaten.
Hı hı.
O seçme, çünkü seçme özgürlüğünü vermezsek ileride o seçme yetisini nasıl kazandırabileceğiz?
Çok doğru.
Kazanamaz. Bırakalım hatalar da yapsın. Zaten o hatalarını görüp o kitabı zaten okumayacak.
Evet. Farkına varsın. Evet, hepsi birer kazanım aslında, hatalar da öyle.
Tabii.
Biraz kitaplardan da bahsedelim istiyoruz. Son kitaplardan dilerseniz bahsedelim.
O kadar çok kitap var ki çünkü konuşacak Mavisel Yener'in çocuk edebiyatına kazandırdığı. Bu böyle bir ilköğretim öncesi mi desek ya da ilköğretimin ilk yılları mı bir seri var. Mutlu olmak isteyen dinozor, havlamak isteyen köpek balığı, astronot olmak isteyen kedi.
Kedi.
Evet. <laughs>
Evet.
Mutlu olmak isteyen dinozordan başlayalım mı?
Şimdi
Biraz söz edelim.
tabii. Şimdi bu üç kitap sizin de söylediğiniz gibi erken çocukluk dönemlerine rastlıyor.
Evet.
Yani o seviyedeki çocuklar için yazılmış kitaplarım bunlar. Bol resimli kitaplar. İlgi Yayın Evi tarafından yayımlandılar. Şimdi mutlu olmak isteyen dinozorda aslında huyları birbirine benzemeyen iki tane arkadaş var. Biri ne kadar iyimserse diğeri de o kadar karamsar.
Evet. Kötümser, karamsar. Evet.
Kötümser, karamsar.
Mino ile Dino değil mi? <laughs>
Dino ile Mino. Dino başardıklarına seviniyor. Mino da başaramadıklarını düşünüp hep surat asıyor.
Evet, hep yani bardağın boş tarafıyla dolu tarafını gören iki arkadaş.
Evet. Bu kitap bize yapamadıklarına üzülmek yerine yapabildiklerine sevinmeyi öğretiyor.
Hı hı. Ve bu çok önemli bir edinim eğer başarabilirsek. Hep olumsuza, negatife eğilimli zihinlerimiz nedense biz yetişkinlerin de öyle.
Evet.
Ve belki de çocukları biz biraz daha öyle yapıyoruz.
Hı hı. Evet ve biz tabii önce kendi bakış açımızı çok doğru bir saptama yaptınız. Önce kendi bakış açımızı düzeltmemiz lazım ki çocukları da olumlu düşünmeye doğru yönlendirelim.
Hı hı.
Mutlu olmak isteyen dinozoru okurken aileler çocuklarına birlikte okuyacaklar. Okul öncesi olduğu için, erken çocukluk dönemi olduğu için.
Evet.
Ve birlikte okurken de bu sizin dediğiniz bu konular üzerinde hep birlikte konuşabilirler. Farklı örnek düşünecekler ve farklı örnekler yapabilecekler.
Düşünecekler. Evet.
Farklı örneklerle çocuklarını bunu duyumsatacaklar.
Efecan Sezer'in resimleriyle çok da güzel, zengin bir görsel içeriğe sahip.
Evet, Efecan Sezer hakikaten çok güzel çizdi bu kitapları ve çocuklar çok seviyorlar, onun çizgilerini çok sevdiler. Biliyorsunuz okul öncesi dönemde çizgi çok önemli.
Evet.
Kitaptaki dilsel uyaranlar yanı sıra görsel simgeler çok önemli ve görsel simgeleri çocuklar anlamlandırma eylemi sırasında da düşünme ve duyarlılık kazanırlar okul öncesi dönemde.
Hı hı.
O nedenle resimlerin güzel olması ve çocuklara seslenmesi, onların hoşuna gitmesi çok önemliydi.
Cazip gelmesi. Evet, evet, kesinlikle öyle.
Evet. Bu seriden evet, havlamak isteyen köpek balığımız.
Havlamak isteyen köpek balığımız var bir de.
Şimdi burada da farklılıklar izlekli bir kitap.
Hı hı.
Dışlanan bir köpek balığı var. Ve dışlandığı için farklı duygular yaşıyor. Onun duyguları üzerine yoğunlaşıyoruz bu kitapta ve empati kurmayı öğreniyoruz açıkçası.
Ama tabii eğlenirken öğreniyoruz ve düşünüyoruz.
Evet.
Köpek balığının dışlanması üzerinden.
Bir taraftan da etiketlerimiz var algılarken yaşamı, dünyayı, başkalarını. Yani bir köpek balığının hep tehlikeli olduğunu düşünüyoruz örneğin, değil mi? Onlarla ilgili de esneklik kazandırıyor düşüncelerimize.
Evet, evet, bunları hem sağlıyor, aynı zamanda da eğlenceli bir okuma ve kitapla bir sevgi bağı kurmasını sağlıyoruz.
Evet.
Astronot olmak isteyen kedide de bir kedimiz var, ismi Şeker. Astronot olmanın büyüsüne kapılıyor. Şeker'in astronot giysileri var, roketi var, uzayda yiyecekleri bile hazır ama en önemli şeyi eksik.
Hı hı.
Çünkü henüz okuma yazma bilmiyor.
Evet.
Seviniyor, üzülüyor, umutlanıyor, sabrediyor, meraklanıyor. Kısacası birçok duygu yaşıyor bu arada. Bu kitapta da duygu farkındalığı, çözüm bulma yolları derken yine okurumuz neşeli bir okuma yapmış oluyor.
Hı hı. Evet, hakikaten üçü de birbirinden cazip okul öncesi dönem için ama şöyle söyleyeyim, ben 9 yaşındaki oğlumla okudum dün akşam. Hatta o bana okudu, ben dinledim. Çok keyif aldı. Yani çok da yaş sınırı koymamakta fayda var.
Aa, ne güzel, çok mutlu oldum bu geri bildirime.
Biz çok teşekkür ediyoruz bizi bu kitaplarla tanıştırdığı için. Aynı zamanda Bilgi Yayın Evi'ne de bu teşekkürümüz. Bilgi Yayın Evi'nden editör Gönül Ekici'ye de sevgilerimizi ve teşekkürlerimizi bu vesileyle iletmiş olalım. Bir de Piri Reis ve Göbekli Tepe'deki Sır isimli kitabınız var. Dilerseniz biraz da o kitaptan bahsedelim. Çok önemli bir tarihi yine çocukların anlayabileceği bir şekilde aktarmak belki de amaç. Hiç de kolay değil tarihi çocuklara sevdirmek, öyle değil mi?
Şimdi evet, dediğiniz doğru çünkü hep tarih çocuklar böyle soğuk yüzlü bir şey. Ders kitaplarında anlatılan çok didaktik bir tarih olarak bildikleri için çok fazla ilgilenmiyorlar, hatta korkuyorlar biraz da.
Hı hı.
Ben kitaplarımda tarihi ilham kaynağı olarak kullanıyorum. Bunu yapmayı çok seviyorum. Pek çok romanımda bu var. Piri Reis ve Göbekli Tepe'deki Sır da bunlardan bir tanesi.
Evet.
Bana göre tarih ve edebiyat arasında sıkı bir ilişki var. Aslında edebiyat farklı pek çok bilim dalıyla sürekli iletişim halinde. Ama siz tarih yönünü sorduğunuz için o yönden bakayım istedim.
Hı hı.
Edebiyat insanın duygularını, düşüncelerini, felsefi yaklaşımlarının ifadesi ama tarih de insanoğlunun zaman içinde yaşadığı olayların bir ifadesi ve onun kaydı. Hep birleştiği paydalar var. Tarihin en çok etkileşim içinde olduğu alanın edebiyat olduğunu ben söyleyebilirim ve insanı ilgilendiren her şey tarihin içinde.
Hı hı.
Edebiyat da bize insanı anlattığına göre demek ki her ikisinin ortak noktası insanla ilgili gerçekleri vermeye çalışması. Fakat edebiyatta tabii tarihi bilgileri aynen kullanmak zorunda değilim. Olay örgüsünü istediğim gibi kurgulamak bakımından özgürüm.
Hı hı.
Ve ben yaptığım tarihi araştırmalarının kitaplarıma çok şey kattığını düşünüyorum gerçekten de. Piri Reis kitabında da Ünlü denizcimiz, kaptan, harita bilimci Piri Reis'in hayatından yola çıktım. Tabii ki yazmaya başlarken hedefim çocukların çok severek heyecanla okuyacakları bir roman yazmaktı. Ama yazım sürecinde çok araştırma yaptım ve bu ünlü Türk denizcisinin özellikle çizdiği o ilginç haritadan yola çıktım. O haritanın uzaydan görünüyor gibi çizilmiş olması, işte Güney Kutbu henüz keşfedilmeden Güney Kutbu'nu çizmiş olması gibi pek çok özellik vardı o haritada.
Hmm.
Ve bu ilginçlikleri, bu ilginç sırları araştırırken Piri Reis'in yaşamı ve onun yaşamında çok önemli yeri olan birini kurguya aldım. İnsanlık tarihi için çok önemli bir bölge biliyorsunuz Göbekli Tepe.
Göbekli Tepe, evet.
Yerleşik hayata geçişin simgesi ve oraya uzanan bir yolculukla bu roman daha da heyecanlı bir hal aldı benim için. Yazarken çok heyecanlandım. Sanıyorum çocuklar da severek ve heyecanla okuyorlar. Öğretmenlerin de çok beğendiğini biliyorum.
Evet. Yaş grubu olarak hangi yaş grubuna hitap ediyor?
Yaş 9 yaş ve üstü yaş grubuna öneriyorum.
9 yaş ve üstü. Hı hı.
Evet, evet.
Hı hı.
Bakalım bundan sonrasında hangi tarihi kişilik bana ilham verecek? Ben de bekliyorum heyecanla.
Evet.
<laughs>
Öncesinde yine pek çok bu anlamda tarihi kişiliğin ya da tarihi olayın izini sürdüğünüz kitaplarınızda belki başka örnekler de verebiliriz. Anadolu efsanelerinin peşinde vardı benim aklıma gelen.
Evet, Doğan Egmont'tan çıkan kitabım Anadolu Efsanelerinin Peşinde. Orada da yine efsanelerimizi çocuklara eğlenceli bir dille anlatmaya çalıştım.
Hı hı.
Onun için de çok araştırma yaptım, çok da eğlendim. Ben kendi kitaplarımı yazarken zaten çok eğleniyorum.
Ne güzel zaten işte hani dediniz ya çocuklar da okurken eğlenmeli diye. Siz yazarken eğlenmeseniz çocuklar da okurken eğlenmezler büyük olasılıkla. Çok evet.
Tabii tabii. Benim sıkıldığım bir nokta olursa çocuk da aynen o noktada sıkılacaktır.
Sıkılır.
Onun için biliyorum onu ve hep yazarken kontrol altındayım.
Evet. Hı hı. Çok üretken bir kalem Mavisel Yener. Bir taraftan okul öncesi, ilkokul, ortaokul, lise ve yetişkinlere yönelik de yazdıklarınız var daha üst yaş grubuna. Bu kadar hani çok üretebilmeyi neye borçlusunuz diye sormak isteriz. Nasıl çalışırsınız? Bir disiplininiz var mıdır yazma serüveninizde?
Her gün evet, disiplin sözcüğü benim için çok önemli hayatımda. Her gün mutlaka çalışırım, okurum, yazarım.
Hı hı.
Bunu bir hani gündelik rutin haline getirmişimdir.
Hı hı.
Ve belki yazmaktan daha çok okurum. Aslında bunu söylemek lazım. Okurum ve araştırırım. Okumayı ve araştırmayı çok seviyorum.
Hı hı.
Galiba çalışmayı da çok seviyorum ve yaptığım işi çok seviyorum. Sevmek zaten hayatta herhalde anahtar kelimemiz hepimizin. Eğer seviyorsak bir şeyi o konuda başarılı da olabiliyoruz. O konuya çok zaman da ayırabiliyoruz. Galiba Sevdiğim için bu kadar üretim yapabiliyorum.
Evet, okumaktan ve yazmaktan hiç vazgeçmiyorsunuz. Peki var mı böyle günde şu kadar saat okurum ve yazarım dediğiniz bir saat dilimi?
Hayır, her saat her yerde yazabilirim ve okuyabilirim.
Mümkündür. Ne güzel, ne güzel.
Gündelik programa göre ayarlayabilirim kendimi ama tabii bu pandemi döneminde biraz daha fazla konferanslar azaldığı için, daha çok online konferanslar yaptığım için biraz daha bana zaman kaldı.
Evet. Evet.
Daha çok okuyabildim, daha çok yazabildim açıkçası.
Çocuk edebiyatı alanında hem yurt içinde hem yurt dışında sempozyumlar, üniversitelerde konferanslar veriyorsunuz ve aynı zamanda çocuk yazını alanında atölye eğitmenliği de yaptığınızı biliyoruz. Devam ediyor mu atölyeler?
Devam ediyor. Online olarak devam ediyor.
Hı hı.
Pandeminin aslında bize kazandırdıklarından <laughs> bir tanesi oldu bu açıkçası.
Evet.
Online yapabilir miyim acaba, başarabilir miyiz diye başlarda kaygılıydım. Ama sonrasında online'da atölye yapabildiğimizi gördüm. Çocuklarla buluşuyoruz. Çok da eğlenceli atölyeler yapabiliyoruz.
Harikasınız. Ayrıntılı bilgi almak isteyenler için sosyal medya hesabını mı önerelim Mavisel Yener'in?
Tabii Mavisel Yener sosyal medyasından beni izleyebilirler. Ya da benim www.maviselyener.net web adresim var, web sayfam var. Oradan takip edebilirler, ulaşabilirler. Her yerden ulaşılabilir diyorum.
Evet, her yerden ulaşabilirler.
<laughs>
Web sayfanız da hayli kapsamlı. Bugüne kadar çıkmış hem Mavisel Yener'in tüm kitaplarına ulaşabilirler. Hem hakikaten çocuk edebiyatı ile ilgili bir kaynak gibi çok derli toplu bir web sitesi. Oradan pek çok alana da ulaşmaları mümkün. Çok teşekkür ediyoruz. Biz tüm kitapları öneriyoruz. Bugün konuştuklarımıza belki öncelik verdik son çıkanlar olduğu için ama hakikaten çok fazla kitap var. Mavisel Yener'in farklı yayın evlerinden çıkan ama Bilgi Yayın Evi'nden çıkanları bugün daha çok konuştuk. Öneriyoruz. Okumaktan vazgeçmesinler diyoruz. Okulların açılmasına çok az bir zaman kaldı. Önümüzdeki hafta başlıyor. Bu hafta telafi haftası. Belki sizin de mesajlarınız olacaktır hem çocuklara hem ebeveynlere.
Evet, çok teşekkür ederim. Kitap okumanın gündelik yaşamın bir parçası olduğunu duyumsatalım her zaman çocuklarımıza ve iyi örnek olalım. Okuyan ebeveynlerin okuyan çocukları olur çünkü. Çocuk kitaplarını biz de okuyalım. Onları okumaya heveslendirmenin iyi bir yolu. Okullar açılsa da derslerimizin yanı sıra kitap okumayı her zaman için devam ettirelim ve çocuklarımıza bol bol kitap armağan edelim diyorum ben.
Çok teşekkür ediyoruz tekrar. Sağlıklı günler diliyoruz.
Hoşçakalın, sevgiler.
Çocuk edebiyatının usta kalemi Mavisel Yener'di konuğumuz.